Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. Bu yazılımızın P D F'ini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yazılımızı izlemeden önce P D F'ini indirip önce kendiniz çözüp daha sonra yazılımızı buradan takip ederseniz daha iyi öğreneceğinizi düşünüyorum. Haydi şimdi hemen başlayalım. Birinci sorumuzda şöyle diyor sevgili öğrencilerimiz. Vurmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde olumsuz yönde etkilenmek anlamında kullanılmıştır? A şıkkında ayağının kanepenin kenarına sertçe vurdu ve parmağını incitti. Buradaki vurmak kelimesi çarpmak anlamında kullanılmıştır. O akşam sokağın bütün gürültüsü odama vuruyordu. Odama kadar geliyordu, odama yansıyordu anlamında kullanılmıştır. C şıkkında yeni yolun açılması eski yol üzerindeki benzinlikleri vurdu. Yani eski yol üzerindeki benzinlikleri olumsuz yönde etkilemişti anlamı var. D şıkkında yılların yorgunluğu yaşlı adamın yüzüne vurmuştu. Yani yaşlı adamın yüzünden yaşlılık görünüyordu, belli oluyordu anlamı taşıyor. Anladığınız üzere doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. İkinci sorumuz şöyle sevgili öğrencilerimiz. Çok sevdiğim şehirlerden biri olan Erzurum'u bir kez daha gezecek olmaktan mutluluk duyuyorum diyen biriyle ilgili yargılardan hangilerine kesin olarak ulaşılır? Birinci cümlemizde Erzurum'dan başka şehirleri de gezmiştir. Ee, sevgili öğrencilerimiz, buna kesin olarak ulaşamayız. Erzurum'u gezdiğini biliyoruz ama başka şehirleri gezdiği hakkında yüzde yüz bir bilgimiz yok. O yüzden kesin olarak ulaşılmaz. İkinci cümlemiz Erzurum'u ikinci kez gezecektir ifadesi var. İkinci cümlemize de kesin olarak ulaşamayız. Çünkü yukarıdaki cümlede bir kez daha gezecek olmaktan mutluluk duyuyorum diyor. Daha gezme eylemi henüz gerçekleşmedi. Gezme eyleminin kesin olarak gerçekleş, gerçekleşmediğini bilmediğim için bu eyleme kesin olarak ulaşılamaz. Öyleyse ikinci cümlemiz de kesin olarak ulaşılabilir bir ifade değil. Üçüncü cümleye geldiğimizde sevdiği başka şehirler de vardır. E, cümleyi tekrar okuyalım. Çok sevdiğim şehirlerden biri olan diyor. Demek ki sevdiği başka şehirlerden de şehirler de vardır ifadesi kesinlikle ulaşılabilir bir ifadedir. Onun, onun için bu sorumuzun doğru cevabı yalnız üç olacak. Yani doğru cevap B şıkkı sevgili öğrencilerimiz.
Üçüncü sorumuz da şöyle. Bu cümledeki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisi değildir diyor. Lütfen soru köküne dikkat edelim. Değildir. Olumsuz bir soru kökü ifadesi var. Öncülümüzü okuyalım. Yazar eserinde günümüz dünyasının en tartışmalı sorunlarından biri olan internet kullanımı ile ilgili çarpıcı tespitlerde bulunarak toplumun bu konudaki bulanık düşüncelerini berraklaştırmıştır. A şıkkında kuşkudan kurtarmak. Evet, yazar e, okuyucularının bulanık düşüncelerini yani kuşkularını gidermiş olabilir. Öyleyse A şıkkı çıkartılabilir. B şıkkında aydınlığa kavuşturmuştur. Evet, e, toplumdaki e, bazı fikirler konusunda yazar aydınlığa kavuşturmuş, yani bulanık düşünceleri berraklaştırmıştır diyebiliriz. Öyleyse B şıkkı da oluyor. C şıkkında tereddütleri gidermiştir. Yazar e, bu konudaki e, tereddütleri yani bulanık düşünceleri gidermiştir de diyebiliriz. D şıkkında yanlışları düzeltmek. E, doğru cevabımız D sevgili öğrencilerimiz. Çünkü burada bulanık düşüncelerden kastedilen şey toplum tarafından bilinen e, yanlışlıklar değildir. O yüzden e, doğru cevabımız D sevgili öğrencilerimiz. Dördüncü sorumuz şöyle sevgili öğrencilerimiz. Bu konuşmaya göre Selvi'nin içinde bulunduğu durumu aşağıdakilerden hangisi en iyi tanımlamaktadır? Suat, bence hayata bakış açını değiştirmelisin. Selvi, ama ben böyleyim, değişemiyorum. Keşke değişebilsem. Pastanın biteceğinden korkarak tadını alamıyorum. Evet sevgili öğrencilerimiz, burada özellikle pastanın biteceğinden korkarak tadını alamıyorum ifadesini kesinlikle unutmamamız gerekiyor. A şıkkında şöyle diyor: İyi başlayan bir şeyin iyi sonuçlanmayacağını düşünmektedir. Buradaki yargıyla yukarıdaki yargı örtüşmüyor. B şıkkında mutlu olduğu zamanlarda üzücü anılarını hatırlamaktadır. Burada e, anıyla ilgili hiçbir bilgi yok. O zaman B şıkkı da olamaz. C şıkkında bir işin sonunda hayal kırıklığına uğramaktan çekinmektedir. Yukarıdaki öncülde hayal kırıklığına uğramakla ilgili de bir yargıya ulaşamayız. D şıkkında olumsuz düşünceleri güzellikleri yaşamasına engel olmaktadır. Evet, doğru cevabımız D şıkkı. Çünkü pastanın biteceğinden korkmasıyla ilgili olumsuz düşünceleri var ve bu düşünceler yüzünden de ne yapamıyor? Pastanın tadına bir türlü varamıyor sevgili öğrencilerimiz. Doğru cevap D şıkkı olacak.
Beşinci sorumuz da şöyle. Bu metinde numaralandırılmış cümlelerin hangilerinde aynı söz sanatı kullanılmıştır? Söz sanatları sorusu hemen hemen her yazılıda, L G S sınavında da karşımıza gelen bir soru tipi arkadaşlar. Bu konuyu kesinlikle e, öğrenmiş olmanız, buradan gelen soruları kesinlikle kaçırmıyor olmanız gerekiyor. Birinci cümlede bizim memlekette dağ taş, orman ağaç hayatın hikayesini anlatır. Burada kişileştirme sanatını görüyoruz. Çünkü dağ, taş, orman, ağaç hayatın hikayesini anlatmaz. Toprak burada ustanın elinden çıkmış bir çinidir desen desen. Burada benzetme sanatını görüyoruz. Toprak verimlidir. Kuru çubuk diksen meyve verir salkım salkım. Burada herhangi bir söz sanatı karşımıza çıkmamış. Dördüncü cümlede portakallar dallarında birer güneştir turuncu turuncu. Hepinizin de anladığı üzere portakallar güneşe benzetilmiş sevgili öğrencilerimiz. Öyleyse cevabımız D şıkkı. İkinci ve dördüncü cümlemizde aynı söz sanatı kullanılmıştır. Bu söz sanatımız da benzetmedir. Gelelim altıncı sorumuza. Altıncı sorumuz biz yazım yanlışı sorusu. Bu olay onu gerçekten cezalandırmıştı. Evet sevgili öğrencilerimiz, hemen e, ben okurken bile anladığınızı düşünüyorum. Gerçekten olması gerekiyordu. Çünkü burada ünsüz benzeşmesi kuralına aykırı bir durum söz konusudur. Öyleyse doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim yedinci soruda noktalama işaretlerini doğru bir şekilde bulmamızı istemiş. Hayvanlar nasıl görünüyor? Hiç merak ettiniz mi? Evet, bu cümlenin bir soru cümlesi olduğunu fark ediyoruz. Soru işareti bu cümlenin sonuna gelecek. Öyleyse hayvanlar nasıl görünüyor kısmına ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Virgül gelmesi gerekiyor. Çünkü burada iki tane sıralı cümle var. Öyleyse virgülle başlayacak. Daha sonra soru işareti gelecek ve şöyle devam edecek. Bu bilim insanlarının uzun zamandır merak ettiği bir konu. Bu kelimesinden sonra virgül, son olarak da cümlemizi noktayla tamamlamamız gerekiyor. Yedinci sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkı sevgili öğrencilerimiz. Bu tarz soruları yaparken kesin olarak bildiğiniz noktalama işaretini yerleştirip daha sonra şıklara bakmanızı öneriyorum sevgili öğrencilerimiz. Gelelim sekizinci sorumuza. Bir metin türü sorusu.
Şimdiki kuşak gergin bir yaşam sürmeye çok mu fazla alıştı acaba? Bu sorunun cevabını ben de sizin kadar merak ediyorum. Birçok insan bu gerginliği his-, hissetmezse kendisini mutlu saymıyor. Atalarımız ve babalarımız doğayla iç içe yaşadığı için gerginlikten uzaktı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmem ama yeni kuşak bundan neredeyse hiç haz almıyor. Yaşam tempoları o kadar hızlı ki vücutlarını dinlendirip huzura kavuşmaya, sakinleşmeye vakit bulamıyor. Sevgili öğrencimiz, bu sohbet yazısına ait. Nereden anlıyoruz? Özellikle karşılıklı konuşuyormuş gibi bir yazarın yazdığı yazılara sohbet, diğer ismiyle söyleşi dendiğini hatırlatalım. Metne baktığımızda metnindeki ilk cümle çok mu fazla alıştı acaba? Sanki yazarın karşısında okuyucular oturdu, onlarla konuşuyormuş gibi bakın. Daha sonra ilerleyen zamanlarda ne diyor? Siz ne düşünürsünüz bilmem ama yine bakın sanki karşımda bir okuyucu kitlesi ya da dinleyici kitlesi var ve ben onunla karşılıklı konuşuyormuşum gibi yazıyor. Ve söyleşi, sohbet yazılarında arkadaşlar günlük hayatımızda karşılaştığımız konular, sorunlar yazarlar tarafından konu edilir. Bu yazının da herkes tarafından konuşulan günlük hayatımızda karşımıza çıkan bir yazıdan alındığını ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Kısaca diğer yazıları da bakalım. Makale arkadaşlar bir konuyu ispatlamak amacıyla yazılan yazılardır. Bilgi vermek amacıyla yazılan yazılardır. Ya da yazarın kendi fikrini kanıtlamak amacıyla yazdığı yazılardır. Ve çok farklıdır deneme ve sohbet türünden. Çünkü makale yazıları bilimsel yazılardır arkadaşlar. Gezi yazısı gezip görülen yerlerin anlatıldığı yazı türüdür. Daha çok izlenimler, yani görmeye, görme duyusuna dayalı e, anlatımlar vardır. Anı yazısı ise geçmişte yaşanmış olayların kaleme alındığı bir yazı türüdür. Buradaki anahtar sözcük arkadaşlar üzerinden çok uzun zaman geçmesi gerekiyor. Lütfen bunu unutmayın. Dün yaşadığım bir olay anı kesinlikle olmaz. Öyleyse dokuzuncu sorumuza da geçebiliriz. Dokuzuncu sorumuzda şöyle diyor. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil vardır? Cümleleri okuyalım.
İleri görüşlü olmak önemli bir farktır. İkinci cümle, yaşlandıkça huyu değişti. Üçüncü cümle, o kendine yakışan kıyafeti bilir. Dördüncü cümle, topu tutup yukarı fırlattı. Evet, sıfat fiil, sıfat fiil eklerini alacak. Tabii ki kökü fiil olacak ve ismi niteleyen sözcükler olması gerekiyor. Baktığım zaman sevgili öğrencimiz, üçüncü cümlemizde o kendine yakışan kıyafeti bilir cümlesindeki yakışan kelimesi sıfat fiildir. Nasıl kıyafet? Yakışan kıyafet. Gördüğünüz gibi ismi nitelemiş. Kelimemizin köküne bakalım. Kökü yakışmak yani fiil. An, en sıfat fiil ekini almış. Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Onuncu soruya gelelim. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diye sormuş. Dikkatli bir şekilde okuyup arkadaşlar bu soruları anlaya anlaya cevaplamamız gerekiyor. Birinci cümleyle başlayalım. Şairlerin ilk şiir kitapları çok önemlidir. Sanat hayatları boyunca yayımladıkları şiir kitaplarının sayısı da önemlidir. Çünkü onlarda hep taptaze bir heves hem de uzun sürmesi arzulanan bir yolculuğa dair işaretler vardır. Evet sevgili öğrencilerimiz, ben okurken aslında anlatımın akışının, düşüncenin nasıl farklılaştığını duyduğunuzu hissediyorum. Şairlerin ilk şiir kitaplarıyla başlayıp sanat hayatları boyunca yayımladıkları şiir kitaplarının sayısından bahsetti. Gördüğünüz gibi ikinci cümle kesinlikle birinci cümlenin devamı olmaması gerekiyor. Bunu daha net nereden anladım? Üçüncü cümleyi okuduğum zaman, birden sonra bakın üçü okuyorum şimdi. Şairlerin ilk şiir kitapları çok önemlidir. Çünkü onlarda hem taptaze bir heves hem de uzun sürmesi arzulanan bir yolculuğa işaretler vardır. Şairlerin sanat hayatlarının başlangıcı olan kitaplar zamanla açılıp serpilecek şiirlerinin şifresi gibidir. Bir şairin şiir anlayışını daha iyi belirlemek için de onun ilk adımına bakmak gerekir. Evet, paragrafı bir bütün olarak okuduğumuzda sevgili öğrencilerimiz, ikinci cümlenin yani A şıkkının bu paragrafın düşüncenin akışını bozduğunu fark edebiliyoruz. Gelelim on birinci sorumuza. Bu kurala uygun bir kullanım aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Zarf fiil görevinde kullanılan bir sözcük cümleye zaman anlamında kazandırabilir. Öyleyse zarf fiilleri bulalım ve uygun soruları cümlemize soralım.
Koşa koşa evin yolunu tuttu. Burada koşa koşa kelimesi zarf fiildir. Evin yolunu nasıl tuttu? Koşa koşa. Durum anlamı var sevgili öğrencilerimiz. B şıkkında ağaçların arasından geçip gitti. Burada geçip kelimesi zarf fiil arkadaşlar. Nasıl gitti? Ağaçların arasından geçip. Gördüğünüz gibi burada da nasıl sorusunu sordum ve cevap aldım. Durum anlamı katmaktadır. C şıkkında sevgili öğrencilerimiz arkadaşını görünce hızla yanına koştu. Buradaki zarf fiilimiz görünce sözcüğüdür. Koştu soru fiiline sorumuzu soracağız. Ne zaman hızla yanına koştu? Arkadaşını görünce. C şıkkında zaman anlamı katmıştır. Bizden de zaten zaman anlamı kazandıranı istemektedir. Öyleyse doğru cevabımız C şıkkıdır. D şıkkına da bakalım. Usulca eğilerek karıncayı sudan çıkardı. Çıkardı fiiline soruyu soruyorum. Nasıl çıkardı? Eğilerek. Eğilerek sözcüğü burada zarf fiildir ve durum anlamında kullanılmıştır. Doğru cevabımız C. on ikinci sorumuz bir öge dizilişi sorusu. Bu cümleyi ögelerine ayırmamız istenmiş. Öncelikle okuyalım. Yazar doğup büyüdüğü coğrafyada yaşananları canlı bir atmosfer içinde anlatmış. Anlatmış yüklem. Anlatan kim? Yazar. Yazar neyi anlatmış? Özne ve yüklemle birlikte soruyoruz. Lütfen unutmayalım. Doğup büyüdüğü coğrafyada yaşananları, bu nesne sevgili öğrencilerimiz, nasıl anlatmış? Canlı bir atmosfer içinde. Öyleyse doğru şıkkımızın özne, nesne, zarf tamlayıcısı, yüklem şeklinde olan B şıkkı olduğunu görebiliyoruz. on üçüncü sorumuzda da vurgulanan ögeyi sormuş. Kısaca hatırlatalım. Fiil cümlelerinde vurgulanan öge yüklemden hemen önceki sözcüktür. İsim cümlelerinde ise yüklemin kendisidir sevgili öğrencilerimiz. Eğer fiil cümlesinde yüklem başta olursa o zaman fiil cümlesi de olsa yüklem başta olduğu için vurgu yüklemin kendisinde olacaktır. Bu istisnai durumu da unutmayalım lütfen. Cümleyi okuyalım. Azim ve kararlılıkla yapılan çalışmalar insanı her zaman mutluluğa ulaştırır. Önce e, yüklemi buluyorum. Yüklem ulaştırır. Sonra bakıyorum arkadaşlar. Fiil cümlesi mi, isim cümlesi mi? Evet, fiil cümlesi. Ulaştırır. Ulaştıran Ne? Azim ve kararlılıkla yapılan çalışmalar, özne. Kimi ulaştırır? İnsanı, nesne. Ne zaman ulaştırır? Her zaman, zarf tamlayıcısı. Neye ulaştırır? Mutluluğa, yer tamlayıcısı. Yüklemden hemen önceki ögemizin yer tamlayıcısı olduğunu fark ettiğiniz üzere doğru cevap sevgili öğrencilerimiz A şıkkı olacak. on dördüncü sorumuzda şöyle diyor. Aşağıdakilerin hangisi bir projede çalışacak kişilerin bu metinde verilen özelliklerinden değildir? Metnimizi okuyalım. Bu projenin başarıya ulaşmasına birçok etken vardır. En başta proje kapsamında çalışacak her bir elemanın yapacağı işle ilgili üst düzey bilgi birikimine sahip olması gerekir. Üst düzey bilgi birikimi dediğine göre alanında uzman olmaya ulaşabiliriz. D şıkkını hemen eleyelim. Bu çıkacak sorunları hızlı çözülmesinde ve projenin sorunsuz ilerlemesinde önemli bir etkendir. Proje çalışanların birbiriyle uyumlu, yani ekip çalışmasından bahsediyor. C şıkkını da eleyelim arkadaşlar. Ve eş zamanlı çalışması da projenin sağlıklı yürümesi için çok önemlidir. Bunlarla birlikte maliyete ve takvime uygun bir çalışmanın yapılması gerekir. Yani planlı bir çalışmadan bahsediyor. Öyleyse B şıkkını da elediğimize göre doğru cevabımız A şıkkı sevgili öğrencilerimiz. on beşinci sorumuzda şöyle diyor. Bu metinde altı çizili cümlede aşağıdaki anlam özelliklerinden hangisi vardır? Hızlıca öncülümüzü okuyalım. Yahya Kemal dünyaya hayal etmeden bakmakla yaşlılık arasında bir bağ olduğuna inanır. Bu çok yerinde ve doğru bir görüştür. Hayal ile çocukluk, akıl ile yaşlılık arasında bir ilişki vardır. Evet, bu çok yerinde ve doğru bir görüştür ifadesi yazarın yani Yahya Kemal'in görüşüne katıldığını gösteriyor. Öyle değil mi sevgili öğrencilerimiz? Öyleyse bu B şıkkını işaret eder. Onaylama. Evet, Yahya Kemal'in görüşünü ne yapıyor? Onaylıyor yazarımız. Doğru cevabımız D şıkkı olacak sevgili öğrencilerimiz. on altıncı sorumuzda koşul anlamı olan cümleyi sormuş bize. Koşul anlamı e, genellikle şart eki S S ile bulabiliriz. Ama şunu lütfen unutmayalım. Bir cümlenin koşul anlamı taşıması için illa şart eki olmak zorunda değildir. Lütfen bunu unutmayalım. Cümleleri okuyalım. Japonya uzay çöplerini temizlemek için ürettiği metal örgü ağını Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştırdı. Burada mek için ifadesini gördük. Bu bir amaç cümlesi. yedi yüz metrelik bu devasa ağ bir Japon balığı ağı üreticisi tarafından tasarlandı. Tıpkı bir balık ağı gibi uzaya salınıp gezegenimizin çevresini büyük uzay çöplerinden temizleyecek.
Metal ağ ile yapılacak denemelerin başarılı olması durumunda aynı prensiple çalışan küçük robot araçlar üretilecek. Evet, doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Çünkü burada metal ağ ile yapılacak denemelerin başarılı olması şartıyla küçük robot araçlar üretileceğinden bahsediyor. Eğer denemeler başarısız olursa demek ki küçük robot araçlar üretilmeyecek. Koşul şart cümlelerindeki bu anlam ilişkisine lütfen dikkat edelim. Bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eyleme kesin olarak bağlıdır sevgili öğrenciler. on yedinci sorumuz sevgili öğrencilerimiz. Bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Paragrafımız şöyle. Koca bir ömür yaşamış tecrübeli insanlar gençlerin umursamaz hareketlerini gördükçe onlara nokta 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 diye nasihat etmekten geri durmazlar. Ama kaç genç bu sözün önemini kavrayabilir? Halbuki hayat ilerledikten sonra insanların duydukları birçok pişmanlık, gençlikte bile bile kaybettikleri imkanlar yüzündendir. O zamanlar niçin daha çok okumadım, niçin daha çok çalışmadım diye dizlerini döven insanlara hayatta çok rastlanır. Bu insanların neden bu kadar üzüldüklerini gençler anlamasa bile feleğin çemberinden geçmiş yaşlılar çok iyi anlıyor. Evet, bize yukarıda nasıl nasihat ettiğini e, soruyor. Şıklara bakalım. Büyüklerin sözünü dinleyin. Elinizdeki olanakların kıymetini bilin. Geçmişe takılıp kalmayın. Geleceğe odaklanın. Hayatta hep mutlu olmaya çalışın. Sevgili öğrencilerimiz, burada kaybettikleri imkanlar yüzündendir ifadesi D şıkkını işaret ediyor. Çünkü elinizdeki olanakları, olanak sözcüğünün zaten eş anlamlısı imkandır. Elinizdeki olanakların kıymetini bilin. Demek ki insanlar gençliğinde elindeki olanakların, imkanların kıymetini bilmemişler. Değil mi? Bunun için de gençlere tecrübeli insanlar elinizdeki olanakların kıymetini bilin şeklinde bir nasihatta bulunuyor. Bu tarz sorularda sevgili öğrencilerimiz bazı kelimeler bize göz kırpar. Bunlar ipucu kelimelerdir. Eğer biz bu ipucu kelimeleri doğru belirlersek bu tarz soruları kesinlikle yanlış yapmayız. Bu paragrafta da imkan kelimesi, gençlikte bile bile kaybettikleri imkanlar yüzündendir ifadesi B şıkkına işaret ediyor.
Gelelim on sekizinci sorumuza. Bu metin dil ve anlatım ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Metnimizi okuyalım. Yaz güneşinin altında derileri pırıl pırıl yanan, kahverengi atların çektiği, renk renk yarış arabalarının hızla meydanı döndükleri canlandı gözlerimin önünde. Arabaları çeken atlar kadar gergin, ter içinde kalmış sürücülerin haykırışları yankılandı kulaklarımda. A şıkkında örneklemelerden yararlanılmıştır. B şıkkında birden çok duyuya yer verilmiştir. C şıkkında ikilemelere başvurulmuştur. D şıkkında olay birinci kişi ağzından anlatılmıştır. Hemen D şıkkından başlayalım. Olay birinci kişi ağzından anlatılıp anlatılmadığına bakalım. Ben ve biz ifadeleri varsa cümlelerimizde, öyleyse biz buna birinci kişi ağzından anlatılmış diyebiliriz. Burada arkadaşlar o olay gözlerimin önünde canlandı diyor. Ses kulaklarımda yankılandı diyor. Öyleyse olay birinci kişi ağzından anlatılmıştır. C şıkkında ikilemeler, pırıl pırıl sözcüğü ve renk renk sözcükleri ikilemelere örnektir. B şıkkında birden çok duyuya yer verilmiştir. Ee, kulaklarında yankılanması, duyma duyusuna, gözlerinin önünde canlanması görme duyusuna hitap ediyor. Gördüğünüz gibi birden çok duyuya da yer verilmiş. Doğru cevabımız A olacak. Çünkü örneklemelerden yararlanılmamıştır sevgili öğrencilerimiz. Onun için doğru cevabın A olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim on dokuzuncu sorumuza. Yazılımızı bitmesine çok az kaldı. Bu metinde söz edilen eserin hangi yönü üzerinde durulmuştur? Hayat tren gibidir, geçip gider. Ama bazen de tren sen hiç yokmuşsun, isteklerin, hayallerin hiç var olmamış gibi geçip gitmesin diye raylara oturur ve kesersin trenin yolunu. İşte şu sıralar okuduğum kitap böyle bir direnişin hikayesi. Aynı zamanda mahalle yaşamının, komşulukların, anılara ve geleceğe sahip çıkmanın hikayesi. Yani yazar bize okuduğu kitabın içeriği hakkında bilgi veriyor. İçeriği üzerinde durulmuş sevgili öğrencilerimiz. İçerik dediğimiz zaman eserin konusu, üslup dediğimiz zaman da eserin dil özelliği aklınıza gelmesi gerekiyor. Bu soruda doğru cevabımız B şıkkı olacak. Evet, geldik son sorumuza sevgili öğrencilerimiz. Umarım dikkatli bir şekilde dinlemişsinizdir. Umarım yazılımız sizler için çok faydalı olmuştur. yirminci sorumuz da şöyle. Yazar bu metinle aşağıdaki soruların hangisine cevap vermiştir? Önce bir sorularımızı okuyalım. Yaratıcılıkla bilimin ne gibi bir ilişkisi vardır? Yaratıcılık doğuştan gelen bir özellik midir? Yaratıcılık hakkında sanatçılar ne diyor? Yaratıcılık herkeste bulunur mu?
Şimdi metni dikkatlice okuyalım. Bilim adamları henüz yaratıcılıkla ilgili genler konusunda konuşmuyor. Bir yaratıcılık geni var mı bilmiyoruz. Ama sanatçı aileleri biliyoruz. Onlara bakacak olursak böylesi bir genin varlığına inanmamız gerekiyor. Metinde e, sanatçılık geninin, yaratıcılık geninin e, olup olmadığından bahsediyor. E, ama bunu yazan yazar böyle bir genin, bir yaratıcılık geninin olduğunu sanatçı ailelerin varlığından dolayı emin gibi neredeyse. O yüzden A şıkkını okuduğumuzda bilimle ne gibi bir ilişkisi var? Bilimden hiç bahsetmemiş gördüğünüz gibi. D şıkkında herkeste bulunur ya da bulunmaz gibi bir yargıya gene ulaşamayız. C şıkkında yaratıcılık hakkında sanatçılar ne diyor? Burada sanatçıların görüşüne hiç yer verilmemiş. Evet, geriye tabii ki B şıkkımız kaldı. Doğru cevabımız B şıkkı. Yaratıcılık doğuştan gelen bir özellik midir? Yani yaratıcılık geni diye bir gen var mıdır? Bu soruya cevap aramaya çalışmış sevgili öğrencilerimiz. İyi çalışmalar.